Aa Fehmi amca bugünkü gazetede ne yazıyor gördün mü?
Yo, ne yazıyor?
Muhtarlar da nikah kıyacak.
Aha.
Hayda.
Ah, ah.
Yok ya, oku bakayım.
Bakanlıklara bağlı tüm birimler bürokratik işlemleri azaltmak ve kolaylaştırmak için aldıkları önlemleri Başbakanlıkta kurulan komisyona bildirecekler. Yapılacak mevzuat değişikliği ile evlendirme yetkisi en küçük idari birime verilecek. Böylece muhtarlıklar nikah kıyabilecekler.
Vay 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 vay. En küçük idare verir misin Fehmi abi ama acayip büyük bir yetki alıyorsun ha. Yuva kuran adam olacak. Ha.
Şey, ya ortada kesin bir şey yok aslında baktığın zaman canım. Daha bu bir tasarı.
Ha.
Yani bir henüz düşünce halinde ya. Ya kesin bir şey yok.
Olur mu Fehmi amcacığım? Bence bu iş kesin tamam ya. Ee, kesin çıkar o kanun, o yasa. Ne mutlu size ya. Artık insanlar böyle akın akın gelip e, sizin evinizin önüne nikahlarını kıymanızı isteyecek. Ne mutlu size. Vallahi mübarek bir iş aslında bu biraz da.
Ha Fehmi abi. Peki öyle bir şey olursa sen nikahları nerede kıyacaksın? Muhtarlıkta mı?
Yok evde.
Hadi be.
Olur mu ya? Olur herhalde bir yer gösterecekler.
Ha. Ama bu yasa Ahmet evlenmeden hemencik çıksın ki şeyle uğraşma. Sen rahat rahat kıyarsın bundan sonra nikahlarını. Ha! Acayip güzel olur ha. Evde kıyarsın, evde.
Evet ya çok iyi olur ya. O harika olur ya. Ya nikahtı, düğündü diye diye başımın etini yediler ya. Evde pijamayla kıyarım ya nikahı. <laughs>
Acayip güzel olur ha. Pijama ya böyle.
Evet ya rahat rahat ferah bir Türk kırarım ya. Çok güzel olur.
Ne mübarek bir iş.
Hadi bakalım ya. Ben gideyim nikah hazırlık yapayım. <laughs> Hadi eyvallah. Şimdi muhtarlığa yaptığınız evlilik başvurusu en ince detayına kadar incelendi. Evliliğinizde bir mani bulunmadığı anlaşılmıştır.
Oh! Ama zaten ne manisi olacak babacığım? Bir tane mani vardı. O da ucunu yalın zaten. <laughs> Öyle, e, e, öyle değil mi Nazlıcığım?
Evet sevgilim. İyi olan kazandı.
Vallahi ben sevdim, eller aldı ama helal olsun kardeşime. Yakışır vallahi. <laughs>
Aman be! Bırakalım şu yılışık şeyi be! Yılışık şey! Yani Nazlıcığım, niye bunu şahit çağırdık bir tanem ya? Niye ya? Çağırdık ki?
Ay Niyazi'cim yalvardı bana gerçekten yani. Dedi ki seninle nikah masasına oturmak istiyorum dedi. Ben de al otur işte dedim yani.
<laughs> Oturdun mu? Oturdun mu? Zaten sen anca nikah masasına şahit olarak oturursun koçum. Ha, bak, damatım ben, damat.
İlahi.
Evet. Bir de şahitlerin ve konukların huzurunda soralım bakalım. Sen! Niyazi, senin babanın adı neydi ya?
Sadullah Urgan.
Evet, neyse Urgan'ı geçelim. Sadullah oğlu Niyazi. Kızım, sevgili kızım Nazlı Özdemir'i eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet!
Ya yeter ya, yeter, Allah Allah. Daha kıyacağım sekiz tane nikah var, kısa kes ya.
Babacığım evet yani. Evet diyordum ben de. Evet, tabii ki kabul ediyorum.
Tamam. Sevgili kızım Nazlı, sen bu Niyazi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet. Siz şahitler, bu olaya şahit misiniz?
Ay bundan daha fazla şahit olamazdım babacığım. Çok şahidim.
E bir alkış.
Ya bana baba diyen de amma çoğaldı ya. Herkes baba diyor ya. Yani elimi sallasam ya damada, ya çocuğa, ya geline çarpıyor ya. <laughs> Olacak şey değil. Onlar da bana baba diyorlar ya. <laughs> Ya ne esprili nikah memuruyum ya. He.
Çok komiksiniz babacığım, çok komiksiniz.
Sağ ol, sağ ol evladım, sağ ol. Evet. Ee, Ergün Plak, sen ne diyorsun? Şahit misin?
Allah'ım öyle mutluyum ki. Bu benim en mutlu günüm, en güzel günüm. Yani Nazlı ile Niyazi'nin evlendiğini şurada görüyorum ya. Yani Nazlı benim gibi zevzeğin teki yerine Niyazi'yi buldu. Sonunda doğru yolu buldu ya. Oh benim içim rahatladı vallahi. Fehmi Baba nereye imzalıyorum?
Ya dur, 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 dur. İmzalamıyorsun şu an, şu anda. Bir dakika imzalamıyorsun. İlk önce onlar imzalayacak. Sonra sen imzalayacaksın ya. Buyurun bakalım. Buyurun, kalem de burada.
Önce sen bir tane.
İmzalayın.
Ay bir saniye. Ay açalım şunu. Ay açamadım, çok heyecanlıyım. Evet açtım şimdi.
Tabii benimle evleniyorsun. Niye heyecanlanmıyorsun?
Tamam,
Alkış. Sıra bende, sıra bende. Alayım kalem. Ah tamam.
Niyazi de al, imzalasın.
Ee. E, şurası mı?
Ay maşallah ya. Bravo.
Evet, güzel. Şimdi şahitler imzalayabilir.
Ah.
Ay nereye?
Şu-
E haydi alkış. Nazlıcığım beni soran olursa eski bir tanıdık dersin. <laughs> Bu da nikah şakası dünden beri yapacağım diye.
Kimse sormayacak, merak etme. Eh, babacığım.
İlahi ya.
Ya.
Evet.
Ay.
Ay dur, dur hayatım, dur.
Çok özür dilerim, beceriksiz.
Dur, sakin, sakin hayatım.
Heyecanlıyım bir tanem, o yüzden.
Biliyorum canım, tamam.
Eh.
Devirme, tamam.
Evet. Ben de muhtar olarak Bakanlar Kurulu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum ya.
E alkış.
Babacığım. Bir şey unutmadınız mı?
Ne unutacağım ya? O ne ya?
Şey, gelini öpebilirsiniz. Gelini öpebilirsiniz diyeceksiniz ya.
Ben.
Evet.
Benim kızımı öpmen için demem ya, öyle bir şey demem.
Adettir babacığım. E, ta- tamam olsun olsun. Ben başka bir yerde öperim onu.
Neyse neyse. Evet, bu nikah bitmiştir. Dağılın, dışarı çıkın. Diğer <clears throat> çiftler on beş dakikaya hazır olsun. Ben geliyorum.
E bir alkış baba, haydi. Hadi bakalım.
Ay vallahi ne kadar iyi birine verdik biz kızımızı. S S K'sı da var ah canım.
Aslan eniştem benim, aslan.
Abla tebrik ederim.
Ay teşekkür ederim. Hadi tebrik edin beni.
Ee, affedersiniz ama...
Ay bravo enişte.
Ay, sanırım Ergun Plak'da şimdi bizim düğün şarkımızı teybe koymak kalıyor.
Koymaz mıyım, koymaz mıyım? Bu bizim en mutlu günümüz. En güzel şarkılar Nazlı ile Niyazi için gelsin.
Ya.
Ailemize hoş geldin.
Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öyle.
Şş. Lan ne sırtıyordun lan pişmiş kelle gibi?
Sana ne?
Lan oğlum mıyır mıyır cevap verme. Adam gibi, insan gibi soru sorduk. İnsan gibi cevap ver.
Pişmiş kelle insan gibi mi oluyor?
Hasbinallah. Doğru diyorsun ya. Hiç insan gibi olmuyor. Niye böyle oluyor peki Niyazi? Niye ben sana soru sorunca niyeyse bir balinaya sormuşum gibi oluyor? Ha? Acaba sen kıvırcık bir balina olduğun için mi? Türünün tek örneği olduğu için mi acaba? Ha? Ondan mı acaba? Ha?
Ya koçum sen benimle niye sürekli uğraşıyorsun ya? Ha? Ne oluyor ya? Ha? Sürekli benimle uğraşıyorsun. Amacın nedir sen koçum?
Koçum. Koçum. <laughs> Şş, bana bak. Oğlum bu kadar yıldır yaşıyorum bu hayatta. Ben niye sana karşı böyleyim ya? Bir tek senle böyleyim ben ya. İçimden sürekli böyle seni bir öldürme hissi. Böyle bir ağzını burnunu bir kırma hissi. Bir sana bir gıcık oluyorum ben ya. Bak kan beynime sıçradı yine ya. Niye böyle oluyor ha? Niyazi?
İçin rahat etsin be Ergun Plak. Yani be, be, aynı duyguları paylaşıyoruz. Ben de sana karşı boş değilim yani.
Sesini yükseltme lan.
Ha?
Sesini yükseltme oğlum.
Ne olur ya? Ne olur? Ne olur? Ne olur? Ha? Ne olur?
Hanimiş? Hanimiş? Ne yapacaksın lan? Gel bakayım gel. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Var ya çok sinirliyim şu anda.
Hadi ya. Ha? Ahanda. Ahanda.
Allah'tan kaba kuvveti seven bir insan değilim.
Allah'tan. Allah'tan ben de sevmiyorum kaba kuvveti değil mi Sami abi ya? Biz kaba kuvveti sevmiyoruz. Biz kibar kuvveti seviyoruz. Ben şimdi sana bir kibar kuvvet uygulayacağım. Ha.
Tamam abi, çayları yaz.
Sami abi, bunun niye cebi yok biliyor musun Sami abi?
Neden?
Çünkü balinaların cebi olmaz abi. <laughs> Bunların bir tek tepesinde bir deliği var böyle kumbarı gibi. Oradan da su çıkartır, para çıkartamaz. Değil mi lan? Ha? Kıvırcık balina.
Kötüsün sen ve, ve hep kötü kalacaksın.
Basketler. Yandan yandan.